Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir arkadaşım var, adı Paşa. <laughs> Kendisi biraz salaktır.
Salak sensin, kolay gelsin. Çok konuşma, dayak yersin.
Abartma şimdi.
Tamam.
Arkadaşlar, e, bugünkü amacımız e, birbirimize gol atmak ve kim kazanırsa ona Robux vereceğiz.
<laughs>
Yapma. Ona Robux vereceğiz. Ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar, videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı.
Bir şey söyleyeceğim. Benim kanal, e, bunun kanalı e, abone olanı biz de abone oluyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalım lütfen abone olun.
Şu an iki abonesi var.
Ee, kanalımız genişsin. Beraber sizlerle Roblox videosu gelecek. Minecraft videoları gelecek.
Geldi. Ha, gelecek işte.
Roblox Roblox video, Minecraft bir tane Minecraft videosu geldi ama biraz saçma. Neyse, siz bir şeyler yaparsınız hadi. Ee, ilk başları sanırım saçma. Ee, o eğlenceli yerine bakın siz. Ama arkadaşlar, benim bu ikinci videom olacak. Hayırlı olsunları hay, hayırlı olsunları da çok çok şey hayırlı olsunları yorumda yazın lütfen.
Sus artık. Çok konuşuyorsun mal. Hadi.
Arkadaşlar videoya videoya baş
Ya! Ha, hemen kapatıyorum ya. Hadi ama.
Arkadaşlar videoya başlıyoruz. Hadi geçelim.
Benim kalem burası.
Benimki de burası.
Orası. Şimdi başlıyorum.
Arkadaşlar çok iyi ikimiz de oynuyoruz.
Aynen.
Aha, evet. Arkadaşlar bir arıza oldu. Kamerayı kötü yere koymuşuz.
Ee,
Hemen iyi yere koyuyoruz.
ha evet, burası daha eğlenceli.
Ne ağırmış be. Arkadaşlar burası benim evim değil. Arkadaşımın evi.
Benim evim.
Ha, senin evin diye hava atma. Benim videom benim, ben başlayacağım. Benim videom.
Kimde ta takipçisi var?
Ne?
Ben. Ben başlayacağım.
Senin kendi telefonunda o kadar takipçi yok ki. Ya. Kendi telefon arkadaşlar.
Benimki de takip et. Evet, abone olun.
Evet, onun kanalında abone olmayı unutmayın.
Olmayı, olmayasın.
Olmayı olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi başlayalım futbolu.
Onun kanalını ne?
Ama topu görmüyorlar. Topu görmüyorlar.
Top önemli mi ya?
<laughs>
Arkadaşlar şimdi e, biraz aşağıya geçin. Arka...
Çok abarttım. Neyse.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. E, Paşa'nın kanalına da abone olmayı unutmayın.
Benim adım Şaypa.
Adı bakın şey İngilizce şey yazıyorsun.
S H A Y P A.
Çok güzel, çok güzel kanal değil.
Hemen tut.
Ha doğru. Siz sadece abone olabilirsiniz. Videoları izleyemezsiniz çünkü anlayamazsınız kelimeleri.
Ana.
Ben Türk oldum. O da Türk ama
Ya bu da İranlı, ben de İranlıyım.
ama arkadaşlar videolarımız Türkçe, onlarınki İranlı çünkü onun video
Çünkü biz İranlıyız. İran vatandaşıyız.
İran boktur. İran'ı sikeriz. İran boktur.
bir sıfır. Oo.
Arkadaşlar
Kaleci benim. Hoppa.
Türkiye diyenler
Abi bırak onu ya.
Türkiye diyenler yorumları Türkiye yazsın.
İran diyenler.
İran diyenler yorumları İran'ın anasını sikerim yazsın.
İran.
Ana ne?
Gol.
Arkadaşlar çok küfretmeyeceğiz bu, bu sefer çünkü
Ama edeceğiz normalde.
yani biz küfretmeden belki yaşayamayız, belki yaşamayız.
<laughs>
Orası babada, babacı yazı.
Şöyle, şöyle bir beşlik atayım. Ağla.
At. Arkadaşlar ben buna on beş tane beşlik attım. O bana e, on, on dört tane, bir tane atarsa bana yetişir.
iki bir yeniyorsun, tamam. iki iki.
Amına. Arkadaşlar.
Kerem Aktürkoğlu, Harry Potter.
Arkadaşlar hangi takımlısınız?
Gomez. He, yoruma yazın.
Hangi takım? Yoruma yazın.
Ya!
Gol! Ronaldo! Ronaldo diyenler yoruma yazsın. Messi.
Neymar diyenler.
Bir dakika arkadaşlar.
En sevdiğiniz oyuncuyu yazın.
Evet. Bir de arkadaşlar Ronaldo diyenler abone olsun. Messi diyenler like atsın.
Like atsın. Neymar diyenlere.
Neymar diyenler bildirimleri açsın.
Hayır şey. Neymar diyenler yorum yapsın.
Evet. Bir de Mbappe, Mbappe diyenler e, şey bil, hayır Neymar diyenler şey bildirimleri açsın.
Başladı üç.
Mbappe diyenler yorum atsın.
Hayır ya. E, Mbappe yorumu e, şey şey açsın.
Mbappe yorum. Hayır, Neymar daha iyi ya.
Şimdi hoppa diyoruz.
Pele. Arkadaşlar Pele, Pele diyenler de
Takip hep hepsini yapsın.
hepsini yapsın.
Tamam.
Pardon, Pele, Pele diyenler abone olsun.
Hayır, aha.
Ee, Ronaldo diyenler hepsini yapsın.
Ronaldo diyenler la. Hadi ya ama çok konuşuyorsun.
Eyvah. Ananı. Sonunda Muslera. Arkadaşlar e, en büyük hangi takımdır yazın.
En büyük Cimbom'dur.
Tabii ki de en küçük Fener'dir.
Lan en küçük de demeyeyim, arkadaşlarımız üzülür.
Üzülmesin. Ağlamasın.
Ama arkadaşlar size göre özel...
Ya sus!
Lan videoda konuşmazsak videonun arkadaşlar <laughs> şimdi arkadaşlar e, benim arkadaşım çok konuşmayı sevmeyen birisi.
Bir oynayalım ya. Çünkü kendin çok konuşuyorsun. Uy. Son anda. Ben Muslera'yım arkadaşlar. Yeni kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar bizim Roblox videolarımızda e,
Ana, ah elim sakatlandı.
arkadaşlar bizim Roblox videolarımızda Allah Allah.
Ah elim. Melih anneannem inde tıraş ve kalem.
Arkadaşlar bizim Roblox videomuzda ve Minecraft videomuzda ve Among Us videolarımızda konuşamazsınız bizle.
Hadi ama çok konuştuk.
Yani biz sizinle konuşamayacağız çünkü e, biz e, bir şekilde yapıyoruz.
Live açar, açarız bir gün.
Aa evet, e, bu ya belki yarın live açarız ya da bugün.
Bugün olabilir. Ama live açmayı bilmiyoruz.
Biliyorum ben. Kolay.
Ama hiç kimse hiç kimse gelmez ki.
Ve gelir belki.
Hiç kimse gelmez ya. Bizi sevmiyorlar.
Arkadaşlar e, abone olun ki abonemiz eğer fazlalaşırsa gerçekten live atacağız.
Roblox. Live açacağız. Her gün.
Evet. Ananı.
Gol.
Arkadaşlar benim kanalımda saçma sapan bir video var. Ama yemin ederim ki annem babam ölsün ona ben koymadım.
Bakmayın ona.
Ben koymadım. Onu arkadaşım koydu.
Yapma.
Arkadaşlar e, Diako Instagram'dan takip ediyorsanız Diako Game
Uy Messi! Uuu.
Diako Gamer diye birisi var. Diako Gamer'a bakarsanız o kadar mal ki. E, hatta YouTube kanalında da arkadaşlar o benim en yakın arkadaşım desem size ama artık değil.
Uy. Z.
İkinci arkadaşım. İkinci en sevdiğim.
Kale boş bak.
Sonunda. Arkadaşlar şu proloya bir göz atın.
Tamam, bu en büyüğünüz, en iyi futbol, futbolcu Ronaldo'dan daha iyi oynayan buradadır.
Arkadaşlar.
Gol!
Oy.
Beşlik! Beşlik gol!
Aa!
Ağlama.
Gol.
Ne?
Gol.
Tamam, burada.
Çok feci bir şekilde ayağımı kırdım.
Burada, burada. Al.
Kaleye götürmedi.
Son anda Muslera var.
Arkadaşlar biz kaç gün, iki gün önce miydi? Dubai'deydik ya.
Ha.
Ben arkadaşlar biz tatiller, okul tatili vardı ya, biz Dubai'deydik.
Uy, havalıyız biz. Hadi ama penaltı.
Arkadaşlar mal arkadaşım hep taksiye biniyordu ama biz de arabaya.
Hayır.
İşte geliyor. Bokar harekat.
Hayır, üç iki bir başladım.
Arkadaşlar bakın.
Go.
İşte bu. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar bir özel konuşma yapacağız. Bir bekleyin. Bir dakika.
Her şey çizko ne? Arkadaşlar yemin ederim.
Gerçekten.
Bağlı onlar, bağlı.
Sonunda Muslera bir çevirdi topu.
Uy!
Gol değil. Gol değil. Değil.
Arkadaşlar bir tane uzun videolar, uzun videolar kısmına da tıklamayı unutmayın.
Ya bak.
Arkadaşlar
Bu susmuyor, susmuyor.
bir sürü video çekeceğiz arkadaşlar. Hepsini de aynı günde belki çekeriz.
Gol. Ya kaç kaç şu an?
Ne?
Kaç kaç mal.
Arkadaşlar bugün sizler, arkadaşlar bugün sizler için bir sürü video gelecek.
Gol değil.
Ona ne?
<laughs> Hemen ben topu alayım.
Oh, çok acıyor.
Gol. En büyük cimbom Galatasaray.
Arkadaşlar fol.
Çocukluk. Ne vurur kendi vur.
Kırmızı kart alırsın.
Bir kafanı vurayım da. Gol.
Hayır.
Uuu.
Aa! Arkadaşlar Paşa'nın giydiği bütün kıyafetler bende de var.
Sus sen.
Yemin ederim. Aynısı var, aynısı var.
Sende barmain var mı ki?
Ka- arkadaşlar arkadaşlar lan videonun amacı konuşmak işte.
Ya çok konuşuyorsun. Kim?
Aha! Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Çok mal bu, söyleyeyim. Arkadaş olmayın bunda, abone olmayın lütfen.
Arkadaşlar tövbe. Sakın ha. <laughs>
Oy! Oy! Ya!
Arkadaşlar.